Kızım Yıldız Obuz, sen yokken biz vardık Yasin Obuz'dan. O yüzden bana bir daha mal mal yorumları yazma. Bir de gitmiş beni WhatsApp'tan engellemiş bu Yasin'in ablası. Harbiden bir gram akıl yokmuş yani bunda da gerçekten. O Yasin gelsin zaten. Yasin ablasına dedim ki git dedim, benim şu Taner Tolga Tarlaci hesabım kapandı. Yasin hesabından Taner Tolga Tarlaci hesabını takip et dedim. Gitmiş bir de üstüne iyilik diyor bana. Ben de ondan sonra ona aptal dedim diye beni engellemiş. Sen kimsin kızım? Hayırdır yani? Abini yarışmaya bizim sayemizde gitti. Yarışmalar oraya gitti. Ne oldu yani? Götün mü kalktı yani şimdi seni? O Yasin gelsin senin kulağını çekecek. Merak etme yani. Sen hiç çok şımarmışsın yani abin yarışmaya gitti diye. Abinin yarışmaya gittiyse benim sayemde gitti. Akıllı ol yani. Ne kadar manyak bunlar olmuş ya, kafadan kontak.
Aman.
Kızım.